Muhalefet partilerinin oluşturduğu altılı masanın çatlama emareleri gösterdiği bir ortamda Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun sürpriz açıklamaları gündeme bomba gibi düştü. Geçenlerde masanın küçük ortaklarından olan Demokrat Parti'nin Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın yaptığı paylaşımlar orada neler oluyor sorusunu gündeme taşımıştı. O sert açıklamaların üstüne şimdi de bu geldi. O masada olmaktan en fazla heyecan duyan isimlerden biri olmasına rağmen Karamollaoğlu'nun üçüncü ittifaktan söz eden net cümleler sarf etmesi gerçekten şaşırtıcı oldu. Önce o sözlerin özet halini hatırlatalım. Şu anda şartlar değişti. Seçim kanunu ile birlikte görüşlerimiz de değişti. Altılı masa aslında muhalefetin diyalog ortamını oluşturuyor. İlle de her noktada birlikte hareket etme mecburiyeti yok. Ama üçlü ittifak yeni seçim kanunundan dolayı olabilir. Tek tek de girilse üç partinin aldıkları oyu birlikte oldukları takdirde üst üste koyarsanız daha büyük çoğunluk elde edersiniz. Milletvekili çıkarma ihtimali artar. Dün üzerinde epeyce gürültü koparan bu sözlerle ilgili söz sahibinden düzeltme açıklaması geldi. İttifak içi ittifak meselesiyle ilgili sözlerim eksik kalmış veya yanlış anlaşılmış ifadesiyle. Karamollaoğlu'nun bu sözleriyle ilgili kendi yakın çevresinin nabzını şöyle bir yokladım. Ne yaptı öyle Temel Bey diye sordum. Şöyle şeyler işittim. Temel Bey ittifak iç ittifak meselesiyle ilgili fikirlerini bir senedir kapalı toplantılarda dillendiriyordu. Yani mesele bizim için yeni bir mesele sayılmaz. Yapmak istediği şey altılı ittifakın içinde başka ittifaklar oluşturmak, bölgesel bazda, özellikle de genel başkanların seçim bölgelerini kapsayacak türden ittifaklar. O şekilde meclise daha rahat girileceğini düşünüyor. Saadet Partisi çatısı altında Deva ve Gelecek Partisi'nin katılacağı bir ittifak formülü bu. Çatı Saadet olmalı. Olmazsa olmazımız bu. Bunlar Karamollaoğlu'nun ilk sözlerindeki maksadının çerçevesine uygun düşen cümleler. Belli ki kendisi Sivas'tan, diğer iki partinin genel başkanlarının da kendi seçim bölgelerinden tek başlarına seçime girdikleri takdirde kazanma şanslarının olmadığını düşündüğü için üçümüzün oylarının toplamıyla belki olur mantığıyla böyle bir fikir geliştirmiş. Mümkün olur mu? Şu an için kolay görünmüyor. Ancak şartlara, gidişata göre durum neyi gösterir bilinmez. Bununla birlikte Saadet liderinin siyaset gündemini çalkalayan sözlerini salt bu bağlam üzerinden yorumlamak eksik kalabilir. Kendisinin o açıklamaları yaparken şartlar değişti demesi, seçim kanunu ile birlikte görüşlerimiz de değişti demesi, altılı masa aslında muhalefetin diyalog ortamını oluşturuyor demesi, ille de her noktada birlikte hareket etme mecburiyeti yok demesi.
Altılı Masa'da ciddi bir senkronizasyon sorunu olduğuna, aralarından bazılarının sunmaya çalıştığı gibi işlerini öyle hep beraber buluştuk, güç birliği yaptık, bu işi halledeceğiz, kimse merak etmesin kıvamında olmadığına, hatta masanın biraz zorlukla ayakta durmakta olduğuna delalet ediyor. Erdoğan ve Destici ne konuştu? Önceki gün Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sürpriz bir kararla Büyük Birlik Partisi'ni ziyaret ederek Genel Başkan Mustafa Destici ile bir araya geldi. Malum B B P Cumhur İttifakı'nın üç paydaşından biri. iki bin on sekiz seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'a destek vermişler. Seçimlere de AK Parti listesinden girmişlerdi. Erdoğan'ın ziyaretinden sonra B B P lideri Destici ile konuştum. Ziyaret talebi bir önceki günün akşamı kendilerine iletilmiş. Görüşme bir saat kadar sürmüş. Destici neler konuştuğunu şeklindeki sorum üzerine güzel, samimi bir görüşme oldu diyerek söze başladı. Dış politikayı da, hayat pahalılığını da, ittifakı da konuştuk. Hatta spora kadar pek çok konuyu konuştuk dedi. İttifaklar mevzuna söz gelince araya girip biraz daha detay almaya çalıştım. Cumhur İttifakı'nı genişletecek yönde bir çaba olacak mı diye sordum. Destici tabii var ama şöyle, herkes her parti anlamında değil. Devletle, ülke, milletle ilgili duyarlılığı taşıyan, mevcut sistemi kabullenecek olanlarla illa sadece üç partiyle ittifak sınırlansın diye bir düşünce yok dedi. Evet, Mehmet Acet'in sözleri. Evet dostlar, Temel Karamollaoğlu boş işlerle uğraşacağına gelip Erdoğan'la adam akıllı konuşup Erdoğan'la işbirliği yapsa emin olun ayaklar altında olan karizması düzelecektir ve oy oranı biraz daha artacaktır. Ama o hainliği, ihaneti en ön safta destekleyenlerden. Bu adam öyle bir hain ki rahmetli Necmettin Erbakan hocamız yaşasa C H P'li olurdu diyebilen bir haindir. Yani bu kendi tabanına, milli görüşe de ihanet eden birisi. Zaten kendisinin hiçbir şekilde oylarının olmadığını, yani eskiden olan oy oranından daha da düşük olduğunun farkında. O yüzden türlü türlü oyun ve planlarla ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Ama kendisi de güvenilir değil. İşbirliği yaptığı kişiler de güvenilir değil. Zaten bunlar işbirliği yaparken birbirlerine de güvenmiyorlar. Hepsi bir yere gelinceye kadar ayıya dayı diyorlar. Biz gelelim de Erdoğan gitsin de ondan sonra ne oluyorsa olsun bunun hesabındalar. Emin olun bunlar sadece Erdoğan gitsin ve Erdoğan'ı nasıl göndeririz diye plan yaptılar. Bunun haricinde herhangi bir plan yok. Yani onlar biz başa geçersek ne yapacağız diye emin olun ellerinde bir tane bile proje, program, plan, çalışma hiçbir şey yok. Çünkü bunlar dış devletli destekli, Amerika destekli genelde.
Muhalefet Amerika tarafından hem parasal hem her türlü destekleniyor. Desteklendiği için de bunlar rahat hareket edip rahat böyle at koşturuyor. İnsan biraz bakar oy oranına, ona göre konuşmak için biraz utanır yani. Gelse şurada miting yapsa kendi getirdiği adamların dışında, Temel Karamollaoğlu'na diyorum, kimse adam yerine bile koymaz. Bu kadar kendini düşürdü. Aynı şekilde Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu. Yani adam demeye bin şahit. Zaten adam olmadığı herkes tarafından kabulleniyor. Yani onunla işbirliği tutanlar da zaten bunların hain olduğunu biliyor ve belli bir yere kadar birbirlerine güvenir gibi yapıyorlar. Yoksa onlar da birbirlerine güvendi falan yok. Bunlar da gelip şurada miting yapsa kendi yandaşları, kendi getirdikleri parayla getirdiklerinin dışında bir tane adam göremezsiniz. Ya meraktan sağdan soldan gelenler şöyle bir bakar, o kadar yani. Ya da parayla tuttukları orada mecburen durur. Yani bunlar biraz bir bakar şöyle, bir topluma bakar, bir kendisine bakar. İnsan bir utanır yani. Hani ne parti kurdum diye parti kuruyorlar. İşte başkanım diye başkan oluyorlar. Böyle bir havalar, bir oyunlar, bir tiyatrolar, böyle evcilik oyunu gibi bir şey. Yani saçma sapan şeyler. Temel Karamollaoğlu, sen git torununu sev ya. Zaten ne konuşmayı biliyorsun, ne sinirine hakim birisin, ne bir projen var. Tamamen ihanet içinde olan birisin. Amerika ne derse muhalefete sen de onları destekleyen birisin. Git işine bak ya. Sen girme böyle işlere. Sen neyine yani?